Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Hayat Bilgisi dizisinde canlandırdığı Fidan Hoca rolüyle hafızalarda yer edinen ve Akrep Nalan olarak tanınan sanatçı Füsun Nalan Açın, maalesef altmış yedi yaşında hayatını kaybetti. Detaylara geçmeden hemen önce çok kısa bir sürenizi ayırarak kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bakıcısının Akrep Nalan'ı hareketsiz bir şekilde bulmasının ardından sağlık ekiplerine haber verdiği bildirildi. Olay yerine gelen yüz on iki acil sağlık ekipleri Akrep Nalan'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Bodrum'da hayat arkadaşı Alişan Çiçek ile yaşayan ve bir süredir ekranlardan uzak olan usta sanatçının yaşamını yitirme haberini sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla duyuran Özgür Aras, şu ifadeleri kullandı. Ah be, Akrep Nalan, huzurla uyu, dedi. Bu ve bu tarz haberlerden, anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.